Gezilip görülmesi gereken yerlerden birindeyiz. Ertan Market. Kıbrıs'ın göz bebeği Ertan Market'teyiz. Fiyatlara bakacağız. Göbek rakısı 799 TL iki tane. Adap rakı yüzlük 259. Saç Premium. Güzel şişeymiş. Yeni rakı 70'lik 385 TL. Efe var. Ha, Efe'yi başka biri getirmiş. Sarı Zeybek 844 yüzlük. Efe Tekinbik 545. Efe Gold. Pardon. 449'muş Efe Gold'larda 1 litre. Pardon. Ferrero var 399. Aa, şu var ya, Lime çok iyi cindir. Tren Koray 1200 TL yüzlüğü. Bu da 1000 lira. Gordon Gin yüzlük 669 TL. Vay, bunu bizde bir Fethiye'de bir abimiz içirmişti. Pahalıymış. Şunu hatırladın mı? Fethiye'de içmiştik. Ne o?
100 lira.
Saçmalama.
Vallahi.
Ne kadar değişik şişeler var. Bu ne ya? Cine bak. Porselen. Bu ne ya? Portofino. Bırak onu bir tane. <laughs> İnanılmaz bir yer ya. Absolütlere geldik. 1 litre Absolut 569 TL. Buraya arkadaşlar şey yapacaksınız yani. 70'lik vodkaya fiyatına bakın ya. 200 TL. İnanılmaz. Kegleviçler var. Nasıl? 200 liraya falan 70'lik vodka var ya. Bu arada merak ettiğim bir şey alıp kendimiz içeriz yani.
Yok ya, nerede içeceğiz zaten?
Mesela havalimanında. Havalimanına kadar gideceğiz ya arabayla. Baileys var. 70'lik 949. 1074.
Direkt koklayıp
Chocolate Lüks. Şu şeyi gördün mü? Chocolate var bak.
Mozart. Aa bak, şatlı tekila var mesela. 489. Aperol. Cidden ya. <laughs> Aperol 349 TL. Limoncello'lar var 549. Tekila var 799 yüzlük. Bu şişelerden dizeceksin. Neyse bir dahakine şey yaparız ya artık. Değil mi? Bu 650 TL mi?
Evet.
Bardağı 600 alabilirsin Paşabahçe'den. Bacardi 579. Cidden buraya alt valizle gelmemek acımasızlık ya kendine. Değil mi? Sigara fiyatları. Benim bilmediğim viskiler. Bunları da belki ilgilisinin yerini bulur. Chivas 18 lirası. 2, 3. Jim Beam Apple 70'lik 499. Jack Daniels 799. Hani fiyatlara bak. Mary's bardaklı mardaklı 499 yaş. Şu iki bardağı 499 alamazsın. Yanında bir de içkisi var. Koskocaman likörü var mis gibi. 449 TL, inanılmaz. Fiyatlara Fuatlar 55, Miller 45, Amigos 64. Efes Pilsen'e bak, 47 lira anasını satayım. Türkiye'de de tripte yani.